Evet arkadaşlar, yeni bir Kim Geliyor videosuyla karşınızdayız. Gerçekten uzun yıllar sonra ilk defa Galatasaray'ın Haziran ayında transferler yaptığını, bu transfer sürecine böyle hızlı giriş yaptığını, böyle doğru adımlar attığına tanık oluyoruz. Bu beni şahsen çok çok mutlu ediyor. Yani umarım bu şekilde devam ederiz. Doğru olan da budur arkadaşlar. Yani en doğru planlama, en doğru yapılanma budur. Evet, Şampiyonlar Ligi ilk maçımız Eylül'ün ortalarında fakat arkadaşlar bir adaptasyon süreci var malumunuz. Bütün transferlerini yap. Hazırlık maçlarıyla, hazırlık kamplarıyla, işte turnuvalarla yaz dönemindeki bunlarla takım birbirine alışsın. Ya kralı gelsin ya, Barcelona'sı, Real Madrid'i, Münih'i, City'si gelsin. Çünkü sen hazırsın. Bir Young Boys faciası yaşamayız bu şekilde. O yüzden kesinlikle çok doğru bir süreç ilerliyor diyerek Kim Geliyor videomuza geri dönüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yirmi beş yaşındaki Sırp Chelsea kalecisi Petrovic hayırlı uğurlu olsun. Umarım Muslera'yı aratmazsın. Çünkü gerçekten beklentimiz çok büyük. Muslera'dan sonra kaleye geçmek hakikaten yani yürek ister ha arkadaşlar. O yüzden umarım başarılı olursun Petrovic. Hayırlı uğurlu olsun. Galatasaray'ımıza hoş geldin. Şeref getirdin artık. Bunun yanı sıra Berke Yılmaz da bitti sayılır arkadaşlar. Ama bekletiliyor. Neden bekletiliyor? Yani Petrovic, Günay var. Berke Yılmaz ne kadar doğru olur bilmiyorum ama e, bence Petrovic transferinden sonra Berke Yılmaz transferi iptal edilebilir. Ki yani bilmiyorum bana katılır mısınız ama Fenerbahçe geçmişi olan, özellikle Eyüp maçında yedek kulübesine fırlattığı o toptan dolayı falan, ne yalan söyleyeyim, dünyanın en iyi kalecisi olsa ben Galatasaray'a gelmesini istemiyorum. Umarım iptal edilir Berke Yılmaz. Genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel gidiyoruz. En kötü günümüz bu olsun. Bekleyip göreceğiz. Bilgileri aldığım gibi işimi gücümü bırakıp sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Instagram'da Kadir Dündar G S kanalında buradan önce orada paylaşıyorum bilginize. Yani videoyu siz görmeden önce oradaki e, üyelerimiz görüyor. Sizi de oraya davet ediyorum. Emeğe saygı için e, TikTok, Instagram ve YouTube kanallarımızdan bize abone olursanız mutlu oluruz. Her zaman, her yerde en büyük tabii ki de Galatasaray. <laughs>